Merhaba arkadaşlar, bu akşam sizlere kaşık çiçeği nasıl yapılır onu göstereceğim. Çiçeğimiz şu şekilde iki katlı, üzerinde arpa boncuklarımız var. Şimdi bunun için bize lazım olan malzemeler: üç santim eninde kırmızı kurdeleye ihtiyacımız var. üç santim eninde krem rengi. Tabi bu renkleri siz değiştirebilirsiniz. İğne ipliğimize, arpa boncuğuna ihtiyacımız var. Arpa boncuğuna, bir de normal küçük boncuklara ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, kırmızı yapmak için şu şekilde bir kare elde ediyoruz kırmızıdan. Şöyle katlıyoruz. Üçgen şeklinde e, şöyle keseyim ben. Şöyle bir kare elde ettik. Şimdi bunu şu şekilde kenarlarını kestik. Şöyle ucundan birbirine bir ekleyelim. Şöyle. İğnemize tüyümüzü atalım. Şöyle. Şu şuradan birleştirdik. Şu üçgenimizin kenarından telimizi alalım. Şöyle. Uca geldik. Şöyle. Şöyle telimizi aldık. Sonra tutuyoruz. Şu şekilde. Şöyle kaşığımızın bir tanesi hazır. Bir tanesini şu şekilde ayarladık. Şimdi krem rengi de aynı şekilde.
İkiye katlıyoruz. Katladığımız yerden hemen şu şeyleri yakalım, kenarlarını yakalım. Şöyle ikiye katlıyoruz. Katladığımız yerden şu ucundan yakıp tutturuyoruz. Şu şekilde. Tekrar iğnemize tüğümü atıyoruz. Şuradan tekrar tel almaya başlıyoruz. Telimizi aldık. Şöyle kare kestik, kareyi katladık, üçgen elde ettik. Üçgenimizin şuradan başladık tel almaya. Şu ucundan doğru döndük, yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi buradan tutuyoruz. Şöyle göstereyim, bazen kameradan kaçıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle tuttuk, büzdük. Bunu buraya sabitliyoruz. Şöyle. İlk yaptığımızı alıyoruz. Şöyle üzerine koyduk. Şimdi bu ikisini tutturuyoruz. Ne kadar sağlam olursa o kadar işlerimiz güzel oluyor. Şöyle ikisini tutturduk. Şimdi şu ortadan çıkıyorum. Şuradan çıktım. Arkadan iğnemi batırdım. Buradan çıktım. Şimdi bir tane arpa alıyorum. Bir tane küçük boncuk alıyorum. İğneme takıyorum. Şu şekilde. Aynı delikten batıp, pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Geri alıyorum. İpim çok şey olduğundan zorluyor beni. Çok katlara ayrıldığı için.
Şimdi taktım. Şimdi bir badem bir boncuk takmıştım. Boncuğumu bademin içinden tekrar geçirip öyle çıkıyorum arkadan. Şimdi oldu. Az önce yanlış yaptım. Tekrar aynı yerden çıkıyorum. Tekrar bir badem bir boncuk takacağım. Bazen aksilikler oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Şöyle tekrar bademin içinden geçeceğim. Şöyle boncuklarımı geçirdim. Şimdi şuraya ipimizi bir sabitleyelim. Şöyle. Şimdi yaprağımızı yapacağım arkadaşlar. Yine yaprağımız için altı santim, e, şöyle göstereyim. altı santim boyunda üç santim eninde yaprağa ihtiyacımız var. Şöyle yaptık. Başka bir e, ip takalım. Çünkü bu ip bayağı e, üçe dörde bölünüyor artık. Yeni bir ip takma zamanı geldi. Şöyle tüyümüzü de atalım. Normal klasik yaprağımızı yapıyoruz. Her zaman her yerde kullandığımız yaprağımızı. Bu şekilde. Şöyle yaptığımız kaşığımızı alıyoruz. Yaprağımızın içine oturtturuyoruz.
İyice sağlamlaştıralım. Sonra yaptığımız iş elimizde kalmasın. Şöyle kaşık çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Kamerada yaparken hem kamerayı tutup hem yapmak zor oluyor. Bu normali, sakin kafayla <laughs> yaptığım açıkçası. Bu da kamera önünde e, yapabildiğim kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.